Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İsim Hırsızı'ndan Burak. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher oynayacağız. Bir %100 seri olacak ama like atarsınız %101 daha fazla seri olacak. Derslerim olduğu için fazla video atamadım. Ama oynayacağız. Oyuna güncelleme gelmiş. Normal eski save'lerim var ama ben bu güncellemelerden devam edeceğim. Şimdi save ikon hangisi olsun? İlk önce neler var bakayım. Aa, God Slime. Ona hiç denk gelmedim. Bir şey diyeceğim, dur dur. Şurada bir tane slime vardı. Hangi? Ay, bu ne? İlk defa gördüm. Neyse bu olsun. Bildiğimiz bir şey yapalım. Evet, oyun açıldı şimdi. Size bir test. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsim Hırsızı'ndan Burak. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher oynayacağız. Oh. Slime Rancher bu bir seviye olur mu bilmiyorum. Ama eğer güzel bir like gelirse %101 daha fazla seri olur. Eğer atmazsanız %100 seri olur. Böyle uzun zamandır video gelmiyordu. Bu yüzden ben de şey yaptım. Video çektim. Bu seri 2-3 günde bir gelebilir. Ama aksine aylık da gelebilir. Diyor ki bana bunları buraya at da zaten ben bu kadar da biliyorum yani. Hop, hatta bu yıldızın üstüne çok güzel zıplanıyor. Bakın altta üstten bakınca da şey ne, gitti. Bunları besle diyor. Bunlar zaten ne versek yiyorlar. Ya al ye. Tamam, şimdi bunları alayım ben. Siz burada durun. Şimdi bunları satacağız değil mi? Aynen. Ben 2 tane yapmıştım ama neden 3 tane geldi? 14 14 bir. O 14 mü? Oha. Ha, Ö tuşu. Ö. Aslında bu oyun İngilizce, Türkçe harf bulmaması lazım. Garip. Neyse. Yiyin yavrularım. Oo, yiyin yiyin. Oh oh. İşte kümes hayvancılığı değil bu. Yani kümes hayvancılığı değil. Sağ ol ya benim buraya kadar yürüttüğün için. Ye. Sen de mi yürüteceksin? Yok. Uç. Özgürlüğe git.
Ah, sen de ye hadi. Çok açsın sen. Sokakta bir slime buldum ve onu beslemeye başladım. Nasıl gidiyor bak. Özgürlük. Ah, ah. Ye, ye, ye. O sıra hızlı koştum. Tamam, şimdi özgürlük zamanı. Dur şimdi. Bunları nasıl satabiliriz? Şimdi ticari zekama bakıyorum. Hesap kitabımı yaptım. Şimdi 12 A düzleminden şuraya zıplamamız lazım. Satmak için. Çok Makronun tek yararı oyunda. Gerçi onu basıp tutarak da yapabiliriz ama olsun. Şimdi seni şimdi sana bir deney yapacağız. Sen şimdi burada duracaksın, tamam mı? Seni bir gün boyunca bu odada mahsur bırakacağız. Bakalım tepkilerin ne? Evet, şimdi bir tavuk. Sen 3 gün boyu bu tavukla idare edeceksin, tamam mı?
Day 2.
Slime'ımız. Slime'ımız. Slime'ımız mutlu. Gülüyor. Ama arkadaşını galiba kıskanıyor. Arkadaşı çünkü buradan yemek yerken o orada izliyor. Şimdi önüne bir tane yemek koyacağım ama onu ona vermeyeceğim. İlk gün deneyi. Şimdi onun için bana bir tane yemek lazım. Su yer mi acaba? Neyse. Şimdi ah. Gözü dönmüştü. Adeta herkes yapabilirdi. Oo, zıplıyordu, zıplıyordu. Oo, ve bir zıplayış daha. Ve bir zıplayış daha. En son yapamayacağını ve öğrendi ve mutluluk dansı yapmayı öğrendi. Galiba benden ben bunu buraya koysam. Oo, aa, yememesin. Yedi mi acaba? Herhalde yemedi. Yemedin değil mi? Yine bir deneyelim. Aynen yememiş, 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 tamam. Sen yemedin mi? Ah, sana serbest.
Day 3.
Şimdi sinirlenmeye başladı. Duvarlara kafa atıyor. Yalnız böyle yani karnını doyuramazsın. Mesela burada bir tane yemek görsün.
Ne yapıyor? Görmedi. Mesela eğer sen şu an burada yemek görürsen. Oo, ikisi arasında kavga çıkmış. İkisi birbirine kızgın kızgın bakıyor. Şimdi ben sana yemek versem. Aa! Kaçma girişiminde bulundu. Sense hala şeysin. Kaçma girişiminde bulunduktan sonra Burak ona öfkeli öfkeli bakıyor. Kaçma, bir dahaki gün şey yapacağız. Bak, üçüncü gün deney yapmazsak olmaz.
İşte gidiyorum bir şey demeden.
Day 4.
Sleep until morning. Evet. Üçüncü gün. Üçüncü gün. Şimdi yanına bir tane plort atacağım. Bakın ne tepki verecek. Hiçbir şey özlememiş. Yanına peki bir slime daha atsak. Gel gel. Bu çok kısa süre bir olacak. Yani çok kısa süre. Aa, aranıyorum. Bekle, sakın kaçma. Alo. Alo. Ha, mesaj atmış. Help me. Oh, here and I make sure you get what on it. Şimdi ben çevireyim tabi. Bir şeyler dedi ama. Diyor ki bana yardım etmelisin. Ey Ovwood. Ovwood ne demek bilmiyorum. Ha. Ettim. Bitti mi? 4 tane uçan slime. Bu 16 tane de bu. 6. Senin üstüne deney yapmalıydım. Ama artık bunu yapamayacağım. Heh, gel. Tıt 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 tıt. Bunu şimdi bence iki slime yerine sayabilir. Tek saydı. O kadar deney yapmıştık ama yani.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet.
Tamam, şimdi bir tane bulalım. Bulalım. Ben de slime'ler gibi mi oldum ki? Hani slime'ler kafa atıyordu ya böyle duvara. Bu acaba bir slime gelsem buraya parçalar mı? Deneyelim. Bev. Nerede o slime? Sen buraya git. Seni de satıyor. Şimdi 28 dakikam var. Şimdi bugün yemeğimiz yok ya. Aynen, yok yok. Yemeğimiz olsa ben size derdim zaten. Vermekten ne çekince.
Zaten önümden sarı bir şey mi geçti? Oo. Büyük slime. Hop. Orada. Nerede? Galiba düştü. Hadi bir tane daha ver. Orada bir tane daha var, gördüm.
2000 years.
Hop. Havada yakaladım. Böyle yok böyle bir şey ya. Şimdi ben burada bir yer gördüm ama kaçırma. Aa, daha çok bunlar. O kadar ilk saatlerime şey yokmuş. Aa, sağlıyorum, ne kadar havalı. Burada başka bir şey yok mu? Süper parkur. Ucu ucuna attım. Heh, tamam geçti. Tamam. Şimdi sen var. Şimdi sana ne vereceğiz? Acaba kafamı ağzına soksam ne olur? Sen ne kadar sevimlisin. Bunları yiyorsun ama kafamı yemiyorsun. Evet şimdi. Aa! Hayır! Hayır! Hayır, bu olamaz. Heh, şuradan kaçabilirim. Oh, ucu ucuna. O suya düşünce eliyoruz ve her şeyimiz gidiyor. Ve elimde 3 tane şey var. Ve artık yok. Önemli olan bu. Şimdi ben bunu tek başına ne yapacağım mı? Tabii ki de ekeceğim. Ama ilk önce bizden ne istediyse onları alalım. Şimdi bana fosfor slime istemişti. Şöyle renkli. Aa, horoz, tamam, horoz bize lazım. Heh, bu mağaranın içinde ama şimdi benim bir şeyden feda etmem lazım. Çünkü onları elime alacağım. Yani elime değil de slime toplama aracına. Aa, çok sinirlisiniz. Bakın sizi ışığa koyarım, görürsünüz.
Bunlar büyük. Bunları nasıl elime alacağım? Ah. Bu alınmıyor. Ne kadar sevimlisiniz siz. Aa. Ama hasar veriyorsunuz yani, hiç oluyor mu? Ha? Olmuyor tabii ki de. Kaç kaç. Şimdi bana başka ne istemişti? Pink slime. Burada o kadar varmış ya. Şu deney için olan vardı ya, onu atmamıza gerek yokmuş. Tamam, şimdi gidelim. Elimde bir tane rosto var. Buna bir tane çiftlik açabiliriz. Ama bunu akşam yemeği de yiyebiliriz. Özgürlüğe uç. Uçma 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 uçma.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden.
Özgürlük güzeldir. Şimdi. Tamam, sen de özgürlüğe uç. Hayır, sadece 23 dakika. Bana biraz şey lazım. Nar. Nara benzeyen şey. Acaba kaç tane? Neyse, birkaç tane lazım herhalde. Şimdi ben bir tane daha deney yapmak istiyorum. Bu slime'ları yere atarsak ne olur? Ölecekler. Ama ölecekler. Tamam, deney buydu. Bu bölümü uzun tutmayı planlıyorum. Çünkü ilk bölümü de Slime Rancher bölümlerini uzun tutmayı planlıyorum zaten. Dolu dolu bir bölüm desem yalan olur. Çok boş şeyler var içinde. Tamam, 5 tane lazımmış. Bir tanesi de yanımıza kar oldu. Bunu akşam slime'a yediririz. Şimdi benim biraz param varken ben buraya şey açayım. Neredeydi? Garden açayım. Şimdi soracaksınız ki neden? Kaplumbağa neden? Tamam.
Tamam, biraz tavuk iyidir. Ceza. Özgürlüğe uç. Yeme onları, yeme ya. O tavuk farklı bir tavuğa benziyordu. Şimdi biraz gezelim. Canımı yaktı. Ağaçtan slime düşüyor. Ne kadar gerçek. Tavuk. Aa, çıktı o. Şeye küçüğü. Aa bak, bunun galiba bu gelmişti galiba. Stone Hen. Bu Stone Hen çok değerli kesinlikle. Bunu bir slime seviyordu ama. Bakın şimdi çifte özgürlük. Olmadı genge. Bak şimdi. Bir. Bak şimdi o tarafa doğru git. Hop. Aa, çifte özgürlük. İşte ben combo diye buna derim. Arkadaşını bırakmadı. Ha, burada da slime var. Hop, bu da beni yemiyor. Ne tehlike olabilir ki?
Anam, çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Değil mi? Burada da yok. Aynen. Peki eğer bak mesela ben bunu atsam. 20 tanesi çıkar mı? Bir tane daha atayım hatta. Hatta bir tane daha atsam. Galiba hepsini atınca çıkacak. Yok, çıkmıyor. Neyse ya, inşallah 5 tane yeter. Aa, 4 tane yetiyormuş zaten. O zaman bu da özgürlük. Oo, havai fişekler. Ödül olarak bana bunlar zaten bende vardı ama neyse hadi. Şimdi bu makine ne?
Şimdi bu makine ne? E'ye bastık. Hiçbir şey gelmedi. Ha, geldi. Plot market. Burada değişik değişik bir şeyler var. Eskiden yoktu bu. Ben ilk bunu gördüğüm zaman şey sandım. Piyasa. Çünkü aşağı yukarı var. Yani aşağı yukarıdan nasıl bunu anlayabilirim ki? Ya da Slimepedia. Şimdi altın slime 500'e doğru gidiyor. Aa, bayağı pahalanmış. Bunlar ne? Fosfor slime'ın şeyleri ne kadar pahalı? Dur. Bir fosfor daha. Bu galiba bir özgürlükçü olan. 3. Tamam, ben bunların hepsini satarım. Zengin doldururum yani. F F. Burada da bir şey var mı acaba? Şu arada var bir şeyler. Tamam. Başka bir şey var mı? Bir tane bu var. Map. Açıldı şimdi burası iyi. Hayır, onu yeme. Onu yeme. Onu yeme. Onu yeme. Yedi mi? Yok. Tamam, iyi. O zaman şey yapalım. Siz onları yiyin, tamam mı? Ben de şunu alayım da. Tamam, hepiniz yiyin. Bekleme yapmayın. Hadi yiyen yesin. Tamam, harika. Bir tane daha alamam ki gerçi.
Ama ben buradan bayağı kar ederim ya. Hatta kar edersem bir tane daha çiftlik açmayı düşünüyorum. Küberi için veya horoz. Aynen. Siz burada idare ediyorsunuz ama yani. Kümes açacağım size. Ay dur dur. Siz gitmeyin, önemlisiniz. Öf, acayip pahalı. Ha. Şimdi eğer ben buraya bir şey ekliysem buraya da ekleyeyim ki simetrik olsun. O ağaç ne çabuk büyüyor. Şimdi o tarafta korullar olsun. Kümesleri de nereye yapalım biliyor musunuz? Büyük ihtimal iki tane kümes sonra onları da karşılıklı yan yana yaparız. Veya buraya silo mu yaparız? Aynen ya. Oraya depolama yaparız. Bize şimdi bir kümes lazım. Ne kadar ünlüyüm. Hala aranıyorum. Alo. Enes. Alo. Enes ses ver. Az bekle Enes, geliyorum. Ses. Ses. Enes sesin gelmiyor yani. Diyeyim. Enes benim sesim geliyor mu? Eğer benim sesim geliyorsa şu an videodasın. Veya ben senin sesini kazayla kıstım. Enes videodasın. Ne demek istiyorsun? Videoya çıkarak bizim değerli bir saatim...
Arkadaşlar merhaba.
Ha Enes kazaya ben senin sesini kapatmışım. Enes videoma ses vermek ister misin?
Videoda ses vermek istiyorum. Yanlışlıkla aradım.
Yanlışlıkla mı aradın cidden?
Sus bir ya.
Tamam.
Buradan tüm izleyicilere çok teşekkür ediyorum.
Evet, sen neden teşekkür ediyorsun?
Videomu izledikleri için. <laughs>
Ha, tamam. Enes'in kanalı da var açıklama kısmı, ona da abone olabilirsin.
Hayır hayır hayır, söyleme. Oğlum ben video çekmiyorum.
Sen de mi video çekiyorsun?
Çekmiyorum.
Ha, tamam.
Oğlum.
Olsun, ben yine de açıklama kısmına senin...
Belki LOL videoları gelebilir.
Aynen, İbo'nun kanalına LOL videoları gelebilirmiş. İbo, Slime Rancher oynuyoruz. Tamam mı? Bak. Ne yaptık biliyor musun? Harika. Ben de bilmiyorum. Neyse, tavukları koyacak yer bulmam lazım. Görüşürüz. Ben seni video sonrası ararım.
Bırak.
Efendim?
Kişilik oynanabiliyor mu?
Hayır, oynanamıyor.
Kişilik olunca ben de geleceğim.
Tamam. Seneye görüşürüz. <laughs> Neyse İbo, videodayım. Hala tavuklara yer bulamadım. Yani.
Aga be, beraber oyun oynayalım.
İbo bak videodayım. Videomun değerli saatinden bölüyorsun. Neyse İbo, daha sonra görüşürüz. Tamam. İbo videomuza da geldiğine göre artık videomuz uğurlu geçecek demektir. Tamam, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. İkinci bölümde çok